Merhaba, Orca Trade Bot'a hoş geldiniz. Size bu videomuzda Orca Trade Bot Bybit A P I'si nasıl yüklenir onu anlatacağım. Öncelikle Bybit A P I'sini sadece bilgisayar üzerinden yükleyebilirsiniz. Orca Trade Bot destek hesabının size vermiş olduğu linkten botu başlatınız. Botu başlattıktan sonra burada bulunan A P I ekle kısmına tıklıyorum ve buradan Bybit'i seçiyorum. Burada bir anahtar ismi girmemiz gerekiyor. Örnek olarak deneme yazabilirsiniz. Şimdi benden A P I key istedi. A P I key almak için Google Chrome üzerinden Bybit borsasına giriş yapıyorum. Borsaya giriş yaptıktan sonra burada bulunan profil kısmına tıklıyoruz ve buradan A P I'ye tıklıyoruz. Sağ üstte bulunan Create New Key kısmına tıklıyoruz ve buradan birinciyi seçerek devam ediyoruz. Ardından buraya tekrar bir isim girmem gerekiyor. Örnek olarak buraya deneme yazabilirsiniz. Bu kısımda ise birinciyi seçiyorum. Aşağı doğru iniyorum. Ve burada bulunan oku aktif hale getiriyorum. İsterseniz spot trade'i kapatabilirsiniz. Aşağıda bulunan sabit kısmına tıkladıktan sonra gerekli güvenlik önlemlerini geçmemiz gerekiyor. Gerekli güvenlik önlemlerini geçtikten sonra bize A P I key şifremizi verdi. Buradan kopyalıyorum ve Telegram'a geçiş yapıyorum. Telegram'da buraya yapıştırıyorum ve gönderiyorum. Ardından benden Secret Key istedi. Secret Key için tekrardan Bybit borsasına geçiş yapıyorum. Burada aşağıda bulunan A P I Secret kısmını kopyalıyorum ve Telegram'a geçiş yapıyorum. Telegram kısmına buraya yapıştırıyorum ve gönderiyorum. A P I anahtarımız başarılı bir şekilde oluşturulmuştur.